Merhabalar, bugün sizlere Dresden Bombardımanı hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden size sunacağım. Dresden Bombardımanı, Almanya'nın Dresden şehrinin 13 Şubat ile 15 Şubat 1945 arasında Amerikan Hava Kuvvetleri ve Kraliyet Hava Kuvvetleri tarafından bombalanması İkinci Dünya Savaşı'nın tartışmalı olaylarından biridir. İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna varılıyordu. Müttefik Kuvvetler Komutanlığı, Sovyet birliklerinin doğudan ilerleyişini kolaylaştırmak istiyordu. Bunu gerçekleştirmek üzere hedefler seçildi. Hedefler arasında Berlin ve etrafındaki askeri mühimmat fabrikaları dışında pek stratejik önemi olmayan bir tarihi Dresden şehri de vardı. 13 Şubat'ta başlayan saldırı 15 Şubat'a kadar devam etti. Saldırı sona erdiğinde Dresden tamamen yerle bir olmamıştı. Ancak müttefiklerin kullandığı bombalar arasında fosfor bombası bulunmaktaydı. Bu yüzden Dresden şehri bombalanma sona erdikten sonra günlerce yandı ve tahrip oldu. 28.410 binadan 24.866'sı yok oldu. Ayrıca insan kaybı düşük tahminlere göre 35.000, yüksek tahminlere göre ise 135.000 aşıyordu. Dresden Tarih Komisyonu'nun yaptığı araştırmanın raporunu 2010'un Mart ayında yayınladı. Komisyonun raporuna göre ölü sayısının 25.000'den fazla olduğu açıklandı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlara paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.